Esra'cığım hoş geldin. Serkan Fitness istek attı. Kabul edelim mi? Hadi edelim.
Gelin gelin gelin.
Gel. Birisi.
Hayat bayram olsun.
Bir şey söyleyeceğim, bu kısmetse olur değil
Reis,
Kolay gelsin dost.
mi?
Kısmetse olur mu orası? Kim bu? Kısmetse olur mu orası?
Kısmetse olur mu kanka?
Aga saçmalama, ciddi misin?
Valla.
Vay babo. Aga sen bu yarışmacı mı, yarışmacı mısın?
Luca Luca.
Öyleydim.
Oğlum.
Vallahi tanımıyorum. Ben, aga ben izlemiyorum ya. Bana çok yanlış anlamadım.
Valla. Keyfin nasıl?
Aga bomba gibiyiz. Uçaktan biraz hızlıyız. Geceye hazır ve nazırız. Bugün antrenman yok. Off günü. Ama bombayız.
İsim verme oğlum.
Reis, e, senin keyifler nasıl?
Çok şükür. Keyifli.
Reis, dövmeler ateş ediyor.
Takılıyoruz.
Vay babo.
Eyvallah. Cansın. Ne yapıyorsun?
Reis
Hayat nasıl? Takılıyorsun.
atla mı o reis?
Güzel.
Olur mu?
Başka bir poz var mıydı bunda?
Oo hocam ateş ediyor. Ah gözüme geldi. Kral. Reis.
Arkadaşlar dışarıdayız, sıkıldık dedik, yalandan bir yayın açalım. Tam da o sırada arkadaş istek attı. Öyle.
E, şey, e,
Fitness mi yapıyorsun sen bro?
efendim reis?
Yapıyorsun.
Sen şimdi fitness falan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Reis, e, Bursa'dayım. Antrenörlük yapıyorum. Fitness'le uğraşıyorum. Yolun düşerse gel sağlam bir antrenman atalım. Benim misafirim ol.
Cuma oradayım.
Yemin çek.
Aynen.
Gel bizim misafirim ol, sağlam bir antrenman atalım. Antrenmandan sonra hayır ağlamayacağım. Aga çok sert giriyoruz biliyor musun? <laughs>
Oğulcan'ı göster diyorlar. Gösterelim mi abicim Oğulcan'ı?
Oğulcan'ı mı? Oğulcan şu an hazır değil gibi ama.
Oğulcan'ı gösterince otomatik üç yüz kişi çıkıyor ama benim yayından.
Ya bugün seviyorlar. beş yüz kişi dahil olur.
Bu arada şey, yarışmada eğlendin mi?
<laughs>
Nasıl oldu? Reis sizin...
Hayır hayır, var yarışmada şu anda.
Ha, şu an yarışmada mısın reis sen?
Gibi.
İki saniye başka bir telefondan izlesin ya.
<laughs>
Hemen bir bak. En son bölümü aç.
Reis,
Gel ben sayfasını
En son bölüm aç.
En son bölümü aç kardeşim.
ya reis kusura bakma ben hiç vakıf değilim biliyor musun öyle şey kısmetse olur.
Şey yazıyorlar.
Ben de değilim kanka, boş ver. Büşra hoş geldin. Büşra oğlum artık bana geliyor.
Aga biz şey düşünüyoruz Survivor, Survivor.
Sadece
Survivor'a katılacağız biz.
Lus bus ne? Look bus.
Cano seni herhalde
Onları çok okuma.
Tamam.
seni herhalde Buse'yle mi yakıştırıyorlar?
Hayır tamam söyleme diyor çocuk.
Yani yok ben chatten okuduğum kadarıyla anlamıyorum ki. <laughs> Ama adam tarzı sağlam.
Hoş geldin.
Aga tarzın çok fena, ateş ediyorsun maşallah.
Çiçeğim. Eyvallah dost. Cansın.
Reis fitness'a falan ilgileniyor musun? Fitness'a falan.
Yapıyorum kanka. yedi senedir.
Oo kral bu işin içinden.
Kanka biz de bir antrenör olmasak da antrenör kadar bilgimiz var ya.
Bak, estağfurullah.
Hadi bir ses ver.
Reis bak e, o ses gitti diye bizi zarganı zannediyorlar. Kral sen ne diyorsun?
Keyifli.
<laughs> Sen de sen alalım kral.
Keyifli. Kanka gömlek neyim şimdi? Nasıl vereyim?
Oo oha reis sen.
<laughs>
Allah.
Ez de ez dikim çavre şamı. Aga biz biraz hiperaktifiz, kusura bakma ya.
Kankam.
Ama reis ne söyleyeyim mi? Ben yarışmayı hiç izlemedim ama çok sıcakkanlı, samimi birine benziyorsun vallahi. Başarılar dilerim sana. Samimi söylüyorum.
Arkadaşlar isimleri yazmayın, okumayacağız isimleri.
E, reis bizim chatten çok izleyen var ha. Herkes seni tanıyor.
Kankam bir saniye.
Buyurun hanımefendi, ne izlemişsiniz? <laughs> Can...
Büşra'cığım teşekkür ederim.
Reis, bizim chatten seni bayağı tanıyan var ha. Adam ünlü ya. Adam kral ya.
Kanka be- benim chat sana geldi herhalde.
Evet, herkes şunu deyin bunu deyin yazıp duruyor.
Di- diyelim mi diyoruz? Ee, aga...
Deme oğlum deme. Deme deme.
Birinden eldiven geldi.
Serkan.
He, buyur reis.
Bursa'ya geliyorum, seni buldur bulmayayım. <laughs>
Reis gel gel, baş tacısın. Oğlum saçlar hep yıkanasın.
Eyvallah cansın.
Canlar.
Arkadaşlar yanımda final bir adam var.
Göster.
Söyleyemiyorum ama kim olduğunu. Derin devlet.
Sesim sadece sesim olsun.
Kim lan? Yusuf doğru mu?
Bu mekanda da sürekli böyle bir şey, bir şarkı açma olayı var yani, anladın mı?
Olsun olsun. Canlar lütfen abone olun, yayını beğenin.
iki binler, iki bin on.
Challenge'ımız devam ediyor, konsept devam ediyor. Sorular varsa gönderin. Bizi biliyorsunuz, uçaktan biliyorsunuz. Biz geceyi hazır ve hazırız. Yarın salonda antrenman var. Göğüs ve omuz günü. Bütün hareketleri doğru formuyla kasa nasıl hasar ve tahribat verilir göstereceğiz. O şekilde.
Kankam sana başarılar diliyorum spor
Falan çekiyor.
Reis.
hayatında.
Eyvallah. İnşallah yakında yarışmalara katılacağız.
Valla.
Ee, vallahi aynen reis öyle.
Kullan- kullanıyor musun steroid falan, iğne falan?
Ghost'luk güzel.
Reis, ee, ben onları kullanmıyorum. Doğal ilerliyor. Yani supplement sadece kullanıyorum da ama yarışma gerektiriyor biliyorsun. Yarışmalarda gerekiyor biraz. İnşallah e, çalıştığımız hocalarla birlikte e, milim milim ölçülü şekilde ilerleyeceğiz o şekilde. Sen bu arada reis senin meslek ne yani neyle uğraşıyorsun normalde?
Kanka ben eee, şu an D J'likle uğraşıyorum. Onun dışında geçimimi kriptoyla sağlıyorum.
Okey, okey çocuklara da söyle.
Para yiyorum yani.
Şu an yayındalar.
<laughs> Meslek o bak kanka benim.
Reis hayatını yaşa be. Anı yaşa. Carpe diem kral.
Hepimiz öyle inşallah.
Carpe diem.
Carpe diem.
Yayındalar şu an.
<laughs>
Reis, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Aa ya.
Senin chat bayağı sağlam bu arada. Bize <laughs> Lan lan. Arkadaşlar.
Ahmet'e bak. Ne diyor?
Reis tebrik ederim.
Sen diyor kanka.
Başarıların devamını diliyorum.
Şey, hoca var.
Baş tacısın.
Patrete, hatta Allah'a emanet.
on bine diyor bize.
Ya kafayı yersin ya. Adam geldi beni kıskandı, karşımda yayın açıyor ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya. E, hadi bakayım.
Büşra, Büşra bana hediye atıyorsun diye adam adam yayın açtı ya. Bana atsın diyor hediyeyi, anladın mı?
Hadi bakayım kim önde götürecek? Hodri meydan.
Ben bunu yenerim ki.
Allah Allah.
Bak kesin.
Oğlum sen hayırdır lan?
Oğulcan'ı gösterme diyor Büşra. <laughs>
Ne? Gerçekten.
Allah.
Oğulcan'ı bu aralar seviyoruz. Ben de bu aralar sevmiyorum arkadaşlar.
Al işte. Ha. Girsinler o saatten sonra. Oğlum ben niye karanlık çıkıyorum?
Karanlık ora.
Yanmışsın oğlum. Şu bizim abican.
sekseninci bölüm bak herkes
Luca şu an kaç kişi? Luka'yı kaç kişi izliyor arkadaşlar?
sekiz yüz.
Geçiyoruz, birazdan geçiyoruz.
Oğlum önemli olan icraat, sayı değil.
Yağmur teşekkürler. Shift delete adam. <laughs> Evet bana demiş shift delete adam.
Herkes mükemmel diyor. Çok iyiydi diyor bak.
Oradan buraya geldik merak etme. Bak. Seni terk ediyorlar şu an.
Diğer bölümlerde bomba gibi geliyor arkadaşlar.
Nasıl beni terk ediyorlar? Bin kişi oldum anasını satayım.
<laughs> Bilmiyorum.
Bekleyin.
Oha ne güzel bulanıklaşıyorum değil mi?
Gel gel.
Öyle.
Tırnağa bak.
Gel seni bir yeneyim gel.
Oğlum neden benden sana geçiyorlar? Sana sövmek için. Ben buradayım Luca. Büşra bende olduğu sürece kanka yenemezsin. Yeni dostum Büşra.
Büşra, Büşra'cığım.
<laughs>
Telefon numaranı yayarım bak. <laughs> Herkese.
Aa, görüyor musun? Hemen saf değiştirince tehdit.
Tamam dur, bende de fotoğraflar var.
Eh, eh.
Bir dakika.
Yay abi.
Dur, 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 dur.
Yay abi. Yanımda derin devlet olduğunu unuttun sen dostum.
Dur.
Yayın saatine uyacağız arkadaşlar.
Tomris hoş geldin.
Sadece seninle yakış- yakınlaştık Oğulcan. Bundan sonra böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımda gerçekten gizli bir adam var. <laughs> Şunu gösterebilir miyim?
Ne o? <laughs> Siktir git.
Allah aşkına.
Hayır.
Allah aşkına.
Hayır.
Bakayım. <laughs>
Anne.
Alle.
Arkadaşlar.
<laughs> Rezalet bir fotoğraf.
Hangisi?
Bu ne oğlum?
Hangisi? Bakayım mı?
Arkadaşlar.
O ne abi? <laughs> şey, şey belim ağrıyor değil mi?
Hayatımda daha kötü manzara görmemiştim. Gerçekten hayatımda daha kötü manzara görmemiştim. Çok çirkinsin oğlum. <laughs>
Gel ben şurada şimdi yayın yapacağım. Yeneceğim seni. Gel. Geç.
Gösterme. Derin devleti gösterme kanka.
Derin devleti göstermiyorum. Arkadaşlar şimdi ayakta ineceğim onu. Oğlum reddetme lan. Büşra'cığım bak. Oğlum. Oğlum hadi ya. Hesabına tamam hadi hesabına. Oğlum.
Ay ayaküstü hesap geçirecekler bak. Arkadaşlar e, Luca Luca şey iki hamburger bir kola dört tane bira içti.
Oğlum gökyüzü ne güzel gözüküyor lan.
O yüzden e, şey yapmıyoruz. Yenilmeyelim. Efe'cim teşekkür ederim.
Oğulcan tek atarım.
Gel gel.
Tek.
Tek at.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ekrana tıklayın yeterli, biz yeneriz merak etmeyin. Ekrana tıklayın ama. <laughs>
Adem eyvallah dost. Bir de yediğini içtiğini söylüyor. Herkes delet bir adam diyorum ya. Ufak hesaplar kovalıyor.
Lukacığım telefonum düşerse şu an.
Ee.
Ne kadar eminsin? Büşra sen buradasın çünkü.
Adem eyvallah dost.
Oğulcan Kral. Arkadaşlar Tuğçe'nin tayfası, Luka'nın tayfası.
Yanına Tuğçe'nin tayfası.
Beni seviyorsunuz biliyorum. Gizli bir e, sevgi var.
Normalde bu kadar çirkin değil değil mi abi?
Bu Elsetçiler de beni seviyor biliyorum.
Oğlum bu adam az önce karşımızda bu kadar çirkin değildi arkadaşlar. Balon olmuş bu adam.
Oğlum ben yakışıklıyım lan. Kim attı lan onu? Ayha.
Yayına girip sana bir uçak yok.
Teşekkür ederim.
Alle. Ne oldu oğlum buna? Bu bizi yakalamış arkadaşlar. Işığı arkasına almış.
Ayha teşekkür ederim.
Adem dost sayesinde halledeceğiz bu işi.
Oğlum seni e, yeneceğim bak görürsün.
Ama arkamızda Büşra var. Son anda oğlum sen aylarca bana pusu kurdu Büşra.
Büşra'cığım.
Son anda seni kazandırdı. Artık devran döndü kardeşim.
Büşra gerçekten oraya mı atıyor şu anda?
Kanka dedi ki bekle dedi, son saniye dedi final yapacağız dedi.
Sen adaletli bir insansın.
Bakıyorum harbi çok ya.
Resmen e, mekanda yedi kişilik hesabı kim ödeyecek onun kavgasını <laughs> yapıyoruz.
Ne diyormuş? on bin lira loca biz takılalım muhabbete.
Aramızda böleriz on kişiyiz.
O gibi bölümü izledin mi? İzledim bölümü. Güzel.
Soner yakışıyor mu? Yakışıyor mu dost?
Öyle sakin ol.
Sen tek kral.
Gibisin her şey biter bir zamanla.
Oğlum bu kadar ciddiye almayın ya.
Saatim gel.
Herkes gibisin.
Fragmandaki ceketin linki var mı?
Çok keyifli oluyor.
Geliyor musun hep?
Yok.
Bak gitti konum belli etti. Eşek herif ya. Arkada kocaman mekan yazdı. Şimdi bizim hasmımız gelir burada bizi iki mermi atarsa ne olur?
Neyse Allah Allah'tan boş değiliz.
Ayha teşekkür ederim. Arkadaşlar tek maç yapıyoruz bak.
Merdivenlerden nasıl çıkacaklar?
Hasmımız geldi abi arkamızda bizi attı, ne olacak?
Arkamızda da gözümüz var.
Öyle mi diyor?
Rahat ol kardeşim.
Arkamızdaki gözümüz bu abi.
Lukacığım bu kadar korkma.
Daha o zaman o zaman bok yedik.
Gongurlarsa döneriz.
Şş, bu kadar bu kadar korkma.
Dost, Eda hayırdır? Sen PayPal'a para atmazdın. Allah'ın fakiri. <laughs> Hayırdır, prim yapmak için mi para attın Eda?
Oğulcan böyle olsaydın diyor.
Senin paranla attım diyor. Unuttum lan TikTok'umun Eda'da açık olduğunu.
Desteklerdim diyor. Hadi.
Oğlum sanırım yeniliyoruz.
<laughs> Bal lokma, teşekkür ederim.
Ayha sen de olmasan.
Teşekkür ederim Eda, yeter artık, atma kendi paramı. <laughs>
Oğulcan çok temiz kalplisin. Teşekkür ediyorum. O kadar da değilim.
Su, teşekkür ederim. Kübra abla hoş geldin. Arkadaşlar yanımda çok gizli bir adam var. Derin devlet diyorum.
Kazanınca Luka'ya su at. Tamam atacağım.
Büşra teşekkür ederim. Gerçek dost.
Büşra'cığım bundan sonra gözüme gözükme.
Hayırdır ya Yasin kim?
How are you Oğulcan'cığım? Fine.
Dalya ablam. Seviyorum seni. Ayşenur. Ayşenur hoş geldin.
Çok çok güçlüler arkadaşlar. Büşra'cığım
Ayşenur.
gerçekten yani.
Şimdi.
Ayşenur kim olduğunu anlıyorsun sen, yazma çete.
Ayşenur. Ayşenur sesimden anladım yazmasak.
Ayha teşekkür ederim. Araba geldi lan.
Araba mı geldi?
Oğlum kırk saniyeye bak. Ayha bizi kazandıracak ya. Necmi'cim bir şeyler yap kardeşim. <laughs> yirmi saniye kalmış. Ayha teşekkür ederim.
Oğulcan sana hediye atan kişi inşallah tahmin ettiğim kişi değildir.
Kim kanka?
Ayşenur teşekkür ederim. Bal lokması ya.
Tanımıyorum.
Valla bal lokması. Bal lokma bilmem ne ya.
Aa, hayda.
Teşekkür ederim. Para at.
Oğlum çok güçlüler ya. Çok güçlüler arkadaşlar. Yenildik herhalde.
Teşekkür ederim Aygüncüm. Eksik olma.
Büşra.
Zınk.
Arkadaşlar son saniye.
Öde.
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 Hesap alabilir.
Öde.
<laughs>
Öde.
Oğlum bir, ma- bir maç daha yapalım. Bir maç daha yapalım.
Öde. Öde.
Bir maç daha yaparız ama yemek yeriz.
Luka.
Yemek yeriz değil mi abican?
Oğlum sen üç tane hamburger gömmedin mi zaten?
Ka- kabul edersen,
üç tane hamburger gömmedin mi?
ka- kabul ediyorsan yemek yiyeceğiz.
Tamam lan.
Ben, bir dakika, ben koyuyorum. Oğulcan beni dinle.
Dinliyorum abi.
Kaybeden iki gün Kıbrıs'ı karşılar. Kabul mü?
Abi benim o, götüm o kadar büyük değil.
Yok.
Büyütürüz oğlum.
Kay, kaybeden gönderecek.
<laughs> Hadi başlayın hadi.
Tamam, senin sponsorun benim.
Hayır, bugün gidiyoruz ya.
Senin sponsorun benim Oğulcan, tamam mı?
Bu, bu bugün gidiyoruz ya. Bugün gidiyoruz ya, orayı çeksin.
Tamam. Tamam, o da olur.
Kabul mü?
Oğulcan kaybedersen senin yerine ben vereceğim kardeşim, tamam mı?
Tamam hadi tamam. Tamam lan.
Kaybetme ama.
Kaybetmeyeceğiz abi tamam.
Ayşenur, Ayşenur'u arkamıza aldık abi. Kaybeder miyiz bu saatten sonra? Euroları bozmaya başladı Ayşenur.
Ayşenur?
Ee,
Ayşenur, Eurocu Ayşenur.
Eurocu Ayşenur değil kanka. Kısmetse olur Ayşenur. Halle.
Arkadaşlar ekrana tıklayabilir miyiz? Moralim bozulmasın.
Dövmelerim sol elimde arkadaşlar.
Benim dövmelerim sağ elimde bir tane dövmem var. <laughs> Sormadınız ama.
Tamam ablam söylerim. Cansınız arkadaşlar. Eksik olmayın, seviyorum sizi. Kaç kişi izliyor seni Oğulcan?
Beni bir nokta bir. A- Ayha'yı takip ettim.
Bak şöyle bir program var.
Ayha teşekkür ederim.
o geçerli, o da olur.
O da o. O, o oranın şeyi. Keyifli biri orada.
Ha okey tamam. Selamlar o zaman. Evet buradım.
Tuldum senden. Luca samimiyetsizsin. Doğrudur dost. İzlemek zorunda değilsin.
Arkadaşlar bence yenebiliriz. Güzel bir e, şey yapalım.
Dostlarımız arkamızda oğlum bizim. Bu girişimde hediye alacak kadar seviyorum.
Son dakika vuracaklar sana bekle.
Finalde kavgalar olacak mı? İlla olur yani. Final sonuçta. Tartışmalar olur.
Saçın nasıl? Güzel değil mi?
Sol elimde kanka dövmeler.
Kavgada niye gülüyordun?
Dost Soner Cansın. Gerçek dost.
Ya ben e, arkadaşlar kaos olaylarını seviyorum yani. O yüzden e, bölümlerde kaos olunca hoşuma gidiyor. O yüzden e, o an gülmüşüm. <laughs> Neden güldüm bilmiyorum.
Arkadaşlar likelayalım, yenelim şunu. Akşam kulübe çıkacağız. Oğulcan dostumuz ödeyecek. Gerçek dost şarkıya bak.
Of.
Final bir şarkı. Ayka hoş geldin.
Gene gelir. O problem değil. Önemli olan şu an Merve'nin
Oğulcan finale gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar finale geliyorum. Hazır olun.
Kral. Bana da bir su sana zahmet.
Çay, bir su, bir çay.
Öyle meyve falan Oğulcan ödüyorsa.
<laughs> Olcan ödeyecek zaten.
<laughs>
Olcan nereye bakıyorsun oğlum? Lan oğlum hadi bir şeyler yap.
Abi tamam bak abi bekle sen sakin ol.
Ramazan.
Büşra burada. Beni asla yalnız bırakmayacak.
Az önce numarasını yayacağım diyordun.
Girip ben atabiliyor muyum? Para olmaz ama etki olmaz.
Oğlum sen arkana yaslan arkana.
Öyle mi?
Arkana yaslan. Telefon düşecek şimdi ha.
Aysima hoş geldin.
Abi yine başladılar hediye atmaya bakın. Arkadaşlar bir dakika kaldı. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bunda iki x gelmedi ya, bunu tekrar yapalım mı?
Ya hadi oradan ya. Oğlum mekanı gösterme. Hasmımız var bizim bir dünya.
Oğlum. Ne yapacaklar aslında senin?
Ya Oğuzhan her gece yayın açıyormuş on birde. Yazmış biosuna. Her gece açabileceğim mi fix?
Açalım kardeşim. Zaten bir hafta önce yazdım, bir kere açmadım. <laughs>
Rezil bir adamsa her gece on birde yayın yazmış, bir kere açmamış yani.
Cane.
Meral. Final. Final bir Meral.
Arkadaşlar yenileceğiz herhalde yine. Çok büyük vurmamız lazım kafasına. Anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz?
Hesabı öderken var ya. Çok keyifli oldu akşam biliyor musun?
O zaman göreceğim.
Oha, vurdular yine.
Final ya.
Arkadaşlar bir saniye kaldı.
Final ya. Bak.
Oğulcan ben sana ne diyeyim Oğulcan?
Final. Bana kanka Kapadokya attı. Balon attı kanka, anladın mı? Balon biliyorsun, severiz. <laughs> Teşekkür ederim Sözler. Cansın. Eksik olma gerçek dost. Nasıl da suratı şey, şeye benzedi. <laughs> Kaybedince erkekler.
<laughs> Kaybedince erkekler.
Ayşenur. Şapka. Teşekkür ederim Ayşenur'cum.
Ayşenur neler yapıyor?
Yakışıyor şapka değil mi? Şapkadan başka bir şey atmıyor.
Ayşenur sen beni sevmiyor musun artık?
Gül at Ayşenur. Sözler final bir adamsın. Eksik olma. Teşekkür ederim. Ne oldu lan, yeniliyoruz?
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar altı saniyemiz var.
Ya bir tane daha atman lazım.
Bence biz bu işi halledebiliriz.
Yetişecekler.
Lan!
Ne oldu? Of.
<laughs> Ya gerçekten Sözler.
Ya abi bu kadar olur ya.
Final bir adamsın. Harbi final bir adamsın. Sıfırda attı, gördün mü?
Kanka bir tane...
Ben dağıtmam.
Abi bak.
Dağıtmam. Dağıtmam. Hayırdır olacağım sana kardeşim. <laughs> Teşekkür ederim. Eksik olma. Bal lokması. Teşekkür ederim.
Büşra'cığım çok teşekkür ederim ama yapamadık. Kanka bir tane daha yapalım mı?
Kanka yeter ya. Yeter ya.
Yapamadık değil mi?
Evet, yeter yani değil mi? Aynı yerdeyiz arkadaşlar, evet. Beni yeneceğini iddia ederek yayın açmaya gitti.
Abi.
Oğlum bu nasıl, bu nasıl rakam? Saniyede beş bin yedi yüz nasıl oldu?
Bir tane daha sosu alalım biz. Arkadaşa lazım olacak.
Aynen aynen.
<laughs>
Kaybettiniz, atma.
He bir tane olsun verirsen sana zahmet.
Tamam Büşra'cığım.
Burak Amerika'dan selam selamlar. Selam. Teşekkür ederim. Eksik olma dost. Arkadaşlar kapıyorum ben.
Amerika mı? Amerika iki ay oradayız.
Aynen. Eksik olmayın.
Arkadaşlar beni üzdünüz ya. Başka bir şey söylemiyorum size.
Ağlama lan ağlama tamam ağlama.
Hadi ya.
Ağlama tamam.
Yürü.
Yürü.
Görüşürüz.